Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the van.
Evet, şu anda ee, serinin son bölümünü çekeceğim. Çünkü daha fazla uzatmak istemiyorum artık, nereye kadar yani. Şimdi ne yapacaktık en son, ben de işte bir hafta önce girdim. Diğerleri hep stok videoydu şimdi. Ne yapacaktık en son, Avusturya'yı alacaktık galiba. Şunlar kalsın burada abi, hemen gidip biz bir Avusturya'yı alabilirsek alalım. Şuradan iyi girmemiz lazım. Asker yetişmiyor ki. Tamam. Ee, şuradan da yetişelim. İstanbul'dan iyi yetişir. Fethiye'den de. Çok güzel. Bir dakika. Tamam. Sen şuraya git. Tamam, bunlar bir gitsin abi. Ha, İstanbul'daki kalmış. Bu da şuradan girsin. Tamam. Tamamdır. Şimdi girebiliriz işte. Şuraya biraz verelim. Tamamdır. Şimdi girmeye hazırız. Şimdi Avusturya'ya direkt savaş ilan edip hemen girelim. Ultimatum göndersem ne olur acaba? Şöyle. Yani şuraları alsak yeter bize zaten. Bizim amacımız büyümek. Gönderdik. Kabul etmemiş. Direkt savaş ilan et. Irzına geçelim bakalım ya. Oha, buradan kaç kişi gireceğiz ya? on sekiz falan giriyoruz oradan yani. on sekiz kişiyle falan oradan giriyoruz. on sekiz bin kişiyle. Tamamdır. Ee, şuraya şu kadar göndersem. Şuraya şöyle bir savunma yapsın onlar orada. Ya da sen bölün şöyle ikiye. Sen git. Sen de git oraya lan. Sen de şuraya git. Şöyle bir dağıtalım oraları. Tamamdır.
Çok güzel. Dal şöyle. Şu anlık fena gitmiyor. E, siz ikiniz şuraya dalın. Bir dakika. Neyse tamam, dalın siz oraya. Tamam, şu an eğer doğru giderse abi. Yok, Yemen'le şu anda giremem hiç. Şurasının alınması kötü oldu. Kötü oldu, inşallah geri alabiliriz orayı. O yayılmasın oraları bir de. Oralarda o yayılırsa abi kötü. Şuralarda asker koy. Tamam. Bak işte o kötü oldu. Ama onu halledeceğiz şimdi. Tamam, o zaten şu iki yere yayılabilir. Şöyle önlüyoruz hemen. Tamam. Abi git şuradan. Sen şuraya git. Tamamdır. Ay ağzına sıçacağım. Tamam, bitti. Avusturya'yı da aldık. Hepsini alalım şunların. Tamamdır, bu kadar. Burası neymiş? Çekoslovakya. Burasını da alalım. Hazır ordu varken burada. Yanaşın sınırlara yavaştan şöyle. Tamam, bir gitsinler bakalım durum ne olacak. Sen şuraya git. Sen şurada kal. Sen de şurada kal. Tamam ve Çekoslovakya'da bir ultimatum gönderemiyoruz. Hemen bir hakaret edelim. Belki o zaman olabilir. Başkent hariç dersek belki kabul edebilir. Kabul etmemiş tabii ki de. Maalesef bunu böleceğiz ya. Yo. Ha, bir dakika. Şöyle bir şey var. Buraya daha çok gönder. Şöyle bir üç kişi göndersek yeter. Tamamdır.
Siz şuraya dalın. Çekoslovakya'yı da aldık. Tamamdır, bu kadar. İstikrar lan, istikrar. Onu unutmadık. Ben bir yapayım şunları da. Tamam, yeterli bu kadar. Evet. E, <laughs> hazır sınırlara dayanmışken Almanya'yı da mı alsak, ne yapsak? Tamam. Tabii müttefikimiz o bizim şu anda. E, bunu nüfusa verelim. Türkiye hükümet biçimini değiştirip şey yapalım. Cumhuriyet yapalım. Aa, yirmi bin gerekiyordur. yirmi bin altın gerekiyor onun için. Şöyle bir şey. Evet, Cumhuriyetiz artık abi. Türkiye Cumhuriyeti. Tamamdır. Bu, bu kim? İran. Aha, İran'la mı çatışıyor bu Sovyet? Aynen öyle. Dur bakayım. Ha, bunları geç neyse ya. Geç dedim ama yaptık. <laughs> Neyse şu savaş tamam. Oha. İran ne yapmış lan? Finlandiya, Moğolistan, Japonya'ya bak anasını satayım. İran içinden geçmiş Sovyetlerin. Finlandiya da öyle. Moğolistan da öyle. Japonya hele Japonya. Şu kadar bir yer Japonya yani. Japonya ne yapmış öyle? Çin'e bak. Çin kalmış küçücük. Kodumun hurcası seni. <laughs> Diyemedim yani. Tamam. E, Türkiye'miz böyle. Şöyle bir ekran görüntüsü aldım.
Şimdi başka ne yapabiliriz ki? Yani Almanya'ya saldıramayız. Müttefikimiz zaten. Aynen. Almanya, İtalya, Suudi Arabistan müttefiğimiz şu anda. Sovyetlere mi dalsak lan? Ne yapsak? Zaten son bölüm anasını satayım. Ee, bir şey diyeyim mi? Bence dalmayalım. Yine Türkiye'de böyle herkesle bir barış yapıp bitirsek daha iyi olur. Çin'e bir barış müzakereleri diyelim. Gönder abi. Kimmiş bu? Onu da bilmiyorum ki. Gönder bakayım. Kabul ettiler şu anda abi, böyleyiz. Hatta ben ittifaktan da ayrılsam yeridir çünkü bir daha savaşmayacağız zaten. Oha. Vay anasını. Ben bayağı e, mutluluk düşüyordu yani. Hatta vergileri şöyle yap abi. Bir mutluluk gelsin ülkeye hafiften. yetmiş yedi oldu, yetmiş sekiz oldu. yetmiş dokuz, seksenden sonra bir tık daha yükselteceğim. Tamam, böyle dursun hadi. yüzde seksen iyi. Evet, artı on iki bin altı yüz altmış beş. Şu anlık çok iyi. Ekonomimiz de büyüdü abi. Yeni Türkiye bu şekilde yani. Başka da devam etmeyeceğim zaten. Başka bir oyunla ya da başka bir ülkeyle tekrar atarım video. Uzun zamandır da atamıyorum zaten. Hiç şeyim yoktu yani, hiç oyun zevkim kalmamıştı. Dışarıdan sesler geliyor garip garip ama neyse. Ha, şarkı çalıyormuş. Neyse tamam. Evet. Dünyanın son hali böyle. Şunu da bir ekranın görüntüsü alayım hatta. Şöyle. Tamamdır. Ekran görüntüsü almak için F on ikiye basıyorum. F on ikide şöyle bir yer açılıyor. Neyse, daha fazla uzatmadan bitirelim hemen. Türkiye bu şekilde, daha fazla ilerlemeyeceğim zaten. Burada bırakacağım seriyi. Başka serinin gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz, hani şu ülkeyle falan. Neyse. Görüşürüz.